Herkese merhaba. Burası Zasluga. Öncelikle dün yatan kuponumuz için hepinizden özür dileriz. Manchester United yeni hocasıyla kazanacağını düşünmüştük. Kendimizi daha da geliştirip yola emin adımlarla devam edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. yirmi beş Kasım Pazartesi günü maçlarını oluşturduğumuz kuponumuza ve analizlerimize geçelim. İlk maçımız Trabzonspor Adana Demirspor. Düşme hattının bir maç eksikle bir puan üzerinde bulunan Trabzonspor, ligin dibine demir atmış Adana Demirspor'u ağırlıyor. Trabzonspor ligde on iki puanla on dördüncü sırada. Adana Demirspor'un puanı ise yalnızca iki. İki ekip de son üç lig maçını kazanamıyor. Trabzonspor üç maçta üç mağlubiyet, Adana Demirspor üç maçta iki mağlubiyet ve bir beraberlik aldı. Trabzonspor'da kadro dışı kalan oyuncuların yanı sıra Nwakaeme sakatlığından ötürü, Mahero ise sarı kart cezası olduğu için forma giyemeyecek. Konuk Adana Demirspor'da ise Abdülsamet sarı kart cezalısı, Gravillon ise sakat. Karşılaşmanın iddaa oranları: Trabzon kazanır oranı bir yirmi beş, Adana Demir kazanır oranı altı on. Bizim maç hakkındaki görüşlerimiz ve tahminimiz için iki ekibin de karşılıklı goller bulacağı ve iki buçuk üst olacağı yönünde. iki buçuk üst oranı bir otuz beş, karşılıklı gol var oranı bir elli altı diyoruz. Ve geçiyoruz ikinci maçımıza. Midtjylland Silkeborg. Zirve ile arasındaki üç puanlık farkı kapatmak isteyen Midtjylland, sahasında düşme ile arasındaki farkı açmak isteyen Silkeborg'u ağırlıyor. Midtjylland yirmi yedi puanla dördüncü sırada. Konuk Silkeborg ise yirmi beş puanla altıncı sırada. Ev sahibi son üç lig maçında üç mağlubiyet aldı. Konuk Silkeborg ise son ilk lig maçında, üç lig maçında iki galibiyet bir beraberlik aldı. Ev sahibinde iki eksik bulunuyor. Forvet Franculino ve orta saha Osorio. Deplasman ekibinde ise herhangi bir eksik yok. Karşılaşmanın iddaa oranları: Midtjylland kazanır bir kırk dokuz, Silkeborg kazanır dört sıfır sekiz. Bizim bu maç için analizimiz ve tahminimiz iki ekibin karşılaşmalarının çok gollü geçtiği ve iki buçuk üste gideceği yönünde. Oran yükseltmek isteyenler üç buçuk üst seçeneğini değerlendirebilirler. iki buçuk üst oranı bir otuz dört, üç buçuk üst oranı ise bir doksan dokuz. Sıradaki maçımız Volendam Jong Ajax. Liderlik yarışında yer almak istemeyen, ligin en çok gol atan ikinci takımı Volendam, ligin alt kısmından kopmak isteyen Jong Ajax'ı ağırlıyor.
Karşılaşmanın iddaa oranlarına geçecek olursak, Volendam kazanır oranı bir on dokuz, Jong Ajax kazanır oranı beş kırk yedi. Bizim maça tahminimiz üç buçuk üst olur şeklinde olacak. Sürpriz tercihimiz ise ikiden bir olur diyoruz ve son maçımıza geçiyoruz. Newcastle United, West Ham. Şampiyonlar Ligi potasına kendisini atmak isteyen Newcastle, küme düşme hattına uzaklaşmak isteyen West Ham'ı ağırlıyor. Newcastle on sekiz puanla dokuzuncu sırada, Şampiyonlar Ligi potasından dört puan uzakta. West Ham on iki puanla on dördüncü sırada, düşme potasının üç puan üzerinde yer alıyor. Ev sahibi ekipte Burn sarı kart cezalısı, Trippier ve Wilson'un forma giymesi ise şüpheli. Deplasman ekibi West Ham'da ise Kudus kırmızı kart cezalısı, Füllkrug ise sakatlığından dolayı forma giymesi zor durumda. Karşılaşmanın iddaa oranları Newcastle kazanır bir otuz üç, West Ham kazanır beş on beş. Bizim tahminimiz ise karşılıklı gollerin atıldığı, seyir zevki yüksek bir maç diyoruz ve iki buçuk üst seçeneğini kuponlarımıza ekliyoruz. Dileyen karşılıklı gol var ekleyebilir. Oran yükseltmek isteyen takipçilerimiz ise karşılıklı gol var ve iki buçuk üst seçeneğini değerlendirebilirler. Bugünkü video kupon videomuzun sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans dileriz. Abone olup videomuzu beğenirseniz bize destek olmuş olursunuz.